Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün size Hollanda'da nerede çalıştığımı, e, ne iş yaptığımı, bunların hepsini göstereceğim. Saatlik kaç euro aldığımı vesaire vesaire bunların hepsini şimdi göstereceğim. Fakat öncelikle bir makine başlatalım. Makine başladığında büyük ihtimal sesimi çok duymayacaksınız. Ama yine bir başlatayım ve ne yaptığımı zaten şu an az çok görüyorsunuz. Buradaki çubuklardan e, bu çubukları çakıyorum. Buradaki amacımız domates fidelerine büyürken ki e, düzgünlüğü sağlamak için, düzgün büyümeleri için stoki çakıyoruz. Stoki de bu sticky demek, yani çubuk. Bu çubuk, çubuklara ve domateslere daha sonra lastik atılıyor ve domatesler dik bir şekilde büyümesini sağlıyoruz. Neyse, şimdi de makineyi başlatayım. Büyük ihtimal sesimi duyamayacaksınız. Evet arkadaşlar, şimdi makineyi başlattık. Şöyle de size ben makineyi de göstereyim hatta yakından nasıl çalıştığını da. Tabii böyle ara sıra sıkıntılar da çıkarıyor bu makine. Makine bu şekilde çakıyor. Benim işim sadece ve sadece burada bu şekilde durmak. Yani başka hiçbir işim yok. Ee, sadece bu şekilde burada duruyorum ve bu makinenin gitmesini sağlıyorum. Burada da zaten daha önce gördüğünüz işte benim daha önce çaktıklarım ve çakmadıklarım. Burada iki şekildeler. Her neyse, yani bu şekilde çalışarak yani asıl işimi size şimdi gösteriyorum, bakın. Şurada görmüş olduğunuz yamuk sticky'yi alıp, yani çubuğu alıp yeri yenine yerine yenisini takıyorum ve benim işim bu. Yani başka hiçbir işim yok. Tabii ki makinenin çubuğu bitiyor. Makineye çubuk ekliyorum, döndürüyorum vesaire vesaire. Her neyse, benim buradaki saatlik ücretim tam olarak on sekiz euro. Yani ben günde yaklaşık olarak dokuz buçuk saat, on saate yakın çalışıyorum. on sekiz eurodan, yani on çarpı on sekizden yüz seksen euro benim buradaki günlüğüm demek oluyor arkadaşlar. Daha detaylı videoları bir sonraki videolarda böyle daha uzun bir şekilde anlatacağım. Ee, buraya daha e, benimle birlikte nasıl gelebilirsiniz, ben nasıl geldim, hangi yolları izlemelisiniz vesaire vesaire, bunları size bir sonraki videoda detaylı bir şekilde anlatmayı düşünüyorum. Görüşmek üzere.